Herkese merhaba. Bugün yirmi Ekim iki bin yirmi dört Pazar. Yine bir mantar toplama etkinliğindeyiz. Ben, bu benim sepetim. Bugün hedef mantar. E, bulabilirsek kanlıca ve, e, umarım bolca toplayacağımız civciv ayakları. Şöyle bir takipçilerime göstermek için bir paralepista da aldım sepetime. Onu anlatacağım. Benim karşılaştığım şöyle orman çeşitliliğini göstereyim. Şurada bir e, ramarya türü. Şöyle minik maysenalar. Böyle bugün bakalım. E, ormana girdik şimdi. Dolaşıyoruz. Güzel, bilgilendirici, keyifli bir gün olur umarım. Evet, birbirimizi de kaybetmeden, fazla uzaklaşmadan orman zeminini herkes tarıyor şu an. Evet, e, tekrar kayıt almaya çalışacağım e, mantarlarla karşılaştıkça. Dediğim gibi bugün hedef mantarımız civciv ayağı ağırlıklı kanlıca. Hatta sığır dili de ufak ufak çıkmaya başlamış olabilir. Bakalım Sezar çıkarsa karşımıza Sezar. Çörek mantarı, porçiniler. Evet, tekrar görüşeceğiz. Evet, yürüyüş devam ediyor. Ben artık mantar bulduğum farklı çeşitleri tanıtacağım için topluyorum. Sepetimde şimdi birçok çeşitli mantar var. Ee, ölümcül derecede zehirli Phalloides'imiz var. Panterina var. Trikolama türleri, entolama türleri, kaypak mantarı. Yani birçok farklı türü aldım sepetime. Anlatacağım çünkü onları sonrasında. Öyle yürüyüşümüz devam ediyor şu an. Koy abi sepeti, anlatırız onu da. Sığır dili mi? Yok. Oo, süper. Süper abi. Sarı kız bulmuş Mehmet abimiz. Evet, yürüyüşümüz devam ediyor. Böyle şu an biraz zor bir parkur. Biraz yokuş tırmanıyoruz. Evet, tekrar görüşeceğiz. Evet, bugün yürüyüşte bulmayı umut ettiğimiz Sezar mantarı ma- maalesef bolluk yok. Bir tane güzel bir örnek sadece bu. Şimdi onu Erol Bey toplasın. Ben de bir kayıt alayım istedim. Erol Bey buldu onu. Güzel. Bir yumurta mantarı. Sezar mantarı.
Güzel.
İyi, tazeliği de gayet iyi. Sepetini al hocam. Temizliğini yapabilirsin. Zaten onun anlatımını videolarda yapıyorum sürekli. Bildiğiniz bir mantar yani. Evet, devam ediyor yürüyüşümüz. E, mantarlarla karşılaştıkça anlatmaya çalışacağım. Kayıt almaya çalışacağım.
Bir tane bulduk numune. <laughs> Evet, tekrar görüşeceğiz.
Nerede onun şey yumurtası?
Diyordunuz siz şey.
Evet. Şimdi e, Erol Bey'in bulduğu bir mantarı göstereceğim. Yine e, Şantarel ailesinden bir mantar. E, Cibarius değil muhtemelen bu ama hiç sıkıntı yok. E, tüm türler yeniyor çünkü bu şantarellerde. Güzel kaliteli bir mantar. Şöyle sepetlerin halleri bu şekilde. E, çok randımanlı bir gün olmuyor ama yine de mantar buluyoruz. Farklı çeşitlerle karşılaştık. Finalde de ben e, herkese topladıkları mantarları anlatıyor olacağım. Kendi sepetimde de numuneler topladım. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi işte ufak ufak civciv ayağı yine toplayabileceğimiz bir meradayız. Evet, herkes bir yerlerde mantar topluyor. Tekrar görüşeceğiz. Evet, devam ediyor yürüyüşümüz.
Pardon, ben de buraya girdim. Siz
İri formlarda civciv ayağı bulmayı başardık. Büyük boyları topluyoruz şimdi. Herkes sepetine bir miktar civciv ayağı alacak. Ben şöyle hemen civciv ayaklarının yanında bir ee, Amanita phalloides köy göçüren mantarı buldum. Bir fotoğraf aldım ondan. Şimdi onları bir anlatacağım size. Bir tanesini söktüm, büyük boy olanı. Şurada minik formda olanlar var. Bir tane yumurtadan çıkmaya çalışan var şurada. Ee, şurada yine bir formu. Bunların hepsi sizi öldürecek derecede zehre sahip mantarlar. Evet, e, sepetimde tanıtmak için bir tane almıştım zaten şurada. Şurada var bir mantarımız. Şimdi bunu da yerinden söktüğüm için bunu da alırım sepetime. Sonra çünkü mantarları tanıttığım bir sunum olacak. Şimdi bugünün hedef mantarı civciv ayağı. Genellikle onları topluyoruz. Ben fazla mantar toplama yanlısı değilim. Genellikle takipçilerime mantar toplatıyorum. Evet, böyle devam edecek bakalım. Tekrar kayıt almaya çalışacağım. Sepetlerimizin hallerini bir göstereceğim size. Şöyle. Şöyle. Herkes civciv ayaklarının peşinde. Harika. Evet, tekrar görüşeceğiz. Şimdi e, yeni bir bu ocak bittikten sonra yeni bir ocak arayacağız yine büyük boydaki civciv ayaklarını toplamak için. Tekrar görüşeceğiz. Evet, e, etkinlik yürüyüşümüz halen devam ediyor. Sadece orman o kadar verimli değil. Yağmur yağması gerekiyor sanırım. Ona rağmen değişik türler var benim sepetimde. Ee, biraz sonra onlara tanıtacağım bir sürü mantar topladım ben. Öyle e, onların da sepetlerinde bilmedikleri mantarlar var. Şimdi az önce bir e, amanita türüyle daha karşılaştım. Bunu da bir sepete alırım şimdi anlatmak için. Bu amanita e, limon amanita, amanita citrina. Şöyle hafif fosforlu gibi gözükür şapka üst yapısı. Böyle e, pul kalıntıları olur. Biraz da dökülmüş bunun.
Böyle hafif fosforlu, açık yeşil, açık sarı tonlarda bir mantarımız olur genelde. Topuz bir dip, tipik amanita e, görüntüsünü yansıtan bir mantarımız yani. Şimdi bir fotoğraf da alırım ondan. Sonra devam edeceğiz yürüyüşe. Tekrar görüşürüz.
Bakın orman
Evet, mantar toplama etkinliğimizin sonuna geldik. Şimdi sepetlerde çok çeşitli mantarlar var. Onları birazdan konuklarıma anlatacağım. Herkesin sepetini tek bir boşaltacağız. Sonra tekrar yenebilen mantarlarla dolduracağız. Çünkü sepetlerimizde zehirli türler de var. Yenmeyen türler de var. Birçok mantar topladık ormandan. Şimdi e, onları anlatımına geçeceğiz. E, bugün böyle biz güzel bir gün geçirdik. E, kayıtta e, evet, güzel bir gün geçirdik. Şimdi e, böyle aileler de geldiler en son bizleri karşılamaya. Öyle şimdi günümüzü sonlandırıyoruz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Biz e, şu an mantar tanımladığımız bir e, sunum yapacağım ben. Onunla bitireceğiz artık etkinliğimizi. Hava da çok güzeldi bugün. Yürüyüş için çok uygundu. Gerçi mantar verimliliği açısından böyle çok da sepetleri dolduramadık güzel yiyebileceğimiz mantarlarla ama olsun, bence elimizdekiler de yeterli. Güzel bir orman yürüyüşü oldu. Şimdi de dediğim gibi benim tanıtım sunumuma geçeceğiz. Sepetlerdeki mantarlar boşalacak yani. Sonra değerlendirme yapılacak. Herkese rastgele. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.